Çok sevgili YouTube, kaldığımız yerden Assassin's Creed'e devam ediyoruz. En son tutacak burada kalmıştık. En son 7. chapter'ın olduğunu öğrenmiştik. Ondan dolayı devam ediyoruz. Finale bir türlü veremedik. 3 bölümdür final vermeye çalışıyoruz. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniyorum. Çok böyle şey yapmadan, efendime söyleyeyim uzatmadan bir an önce bitirelim diyorum. Bıktım artık çünkü. Kaç bölümdür final vermeye çalışıyoruz.
Towards the light.
Ben chapter'a başladım. Videoyu kaydını biraz geç başlattım. Kusura bakmayın. Oyuna başladım. Burada başladık. Çok şey kaçırmadınız yani. Animas'a falan girdik tekrardan. Bölüm seçtik. Devam ettik.
Speak sense.
There is only what the Master shows us. This is the truth.
You've lost your mind.
You too will walk the path, or you will perish. So the Master commands.
It was Al-Mualim, wasn't it? What's he done to you?
Praise be to the Master, for he has led us to the light.
Bu kim? Kain mi? Kain değil mi bu? Ne olur bana kain de. Abi buraya ne oldu? Burası niye bu kadar renksiz ya? Al-Muallim'le ilgili daha bir şey dedi.
He is the light. He is the way.
Buradan değil, bir üstten. Buradan şöyle geçiyorsun. Şöyle şu mahalleden.
The world.
Al-Muallim öldü acaba lan? Oo, bura niye bu kadar kalabalık? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz ya?
Your life ends.
Ne oluyor lan? Oğlum kendi kardeşlerim bana vuruyor. Hainler! Ben sizin için canımı tehlikeye atayım. Siz eve hoş geldin olarak beni dövmeyi mi seçtiniz? Lan! Oğlum yeter lan, tutup tutup durmayın.
Çek lan elini kolunu. Hainler!
As the master commands, for the light!
Oğlum ne oluyor?
He does not walk the path.
Bunlar ne lan?
Destroy him!
I will catch you!
Altair! Up here!
Oğlum bunlar bizi niye ihanet etti?
You picked a fine time to arrive.
So it seems.
Guard yourself well, friend.
Bazıları yardım ediyor, bazıları hain lan.
Al-Mualim has betrayed us.
Yes. Betrayed his Templar allies as well.
Bu bize yardım etti yalnız ha. Bunun günahını aldık.
How do you know?
Kardeş hakkını helal et.
After we spoke, I returned to the ruins beneath Solomon's temple.
Hakkını helal et kardeş.
Robert had kept a journal, filled its pages with revelations.
Ay hain main dedik üçümüzden de neyse.
What I read there broke my heart.
Demiş.
But it also opened my eyes.
Asıl hain o muallimmiş yukarıdaki.
You were right, Altair. All along our master has used us. We were not meant to save the Holy Land, but deliver it to him. He must be stopped.
Be careful, Malik. What he's done to the others, he'll do to us given the chance. You must stay far from him.
What would you propose? My blade arm is still strong and my men remain my own. It would be a mistake not to use us.
Distract these thralls, then. Assault the fortress from behind. If you can draw their attention away from me, I might reach Al-Mualim.
I will do as you ask, Dai.
The men we face, their minds are not their own. If you can avoid killing them.
Yes. Though he has betrayed the tenets of the creed, it does not mean we must as well. I'll do what I can.
It's all I ask. Safety and peace, my friend.
Your presence here will deliver us both.
Al muallim öldürme geliyorum oğlum seni. Sen yettin artık. Yetti artık sen.
İyi günler. Biz gidelim. Oğlum bura niye bu kadar kalabalık? Ne oluyor burada? İnsanlar da mı bizi öldürmek istiyor?
There are so many innocents. I must be careful not to harm them.
Çekilin bakayım ablalar. Ablalar abiler çekilin hadi bakayım. Burada görünecek bir şey yok. Alma halim köpeğini öldüreceğim dur. Buradadır inşallah. Oo, arka bahçe açılmış.
No! What's happening?
Lan böyle bir şey mi var am? Tövbe estağfurullah ya.
So, the student returns.
I've never been one to run.
Never been one to listen either.
I still live because of it.
What will I do with you?
Let me go.
Oh, Altair, I hear the hatred in your voice. Feel its heat. Let you go? Now that would be unwise.
Why are you doing this?
I found proof
Proof of what?
that nothing is true and everything is permitted.
Ah. Abi elindeki cennetin elmasıyla her boku yapıyor bu adam. Ben anladım, ne anladım ben bu işten ya.
Come, destroy the betrayer. Send him from this world.
Abo. Oğlum daha önceki rakiplerin hepsi var lan. Vay köpek oğlu köpek. Roberto gitti. En korktuğum gitti. Çek lan elini kolunu. Oğlum bunlar assassin.
Ah! Face me! Or are you afraid?
I have stood before 1,000 men, all of them superior to you, and all of them dead.
Oğlum bu nasıl bir son ya? Arkadaşlar bunun için beğenilir, bunun için beğenilir, bunun için kanala abone olur, her şey yapılır bunun için.
By my hand. I am not afraid.
Prove it.
Böyle bir final görmedim ben hayatımda ya. Dur bak.
What could I possibly fear? Look at the power I command.
Sıra Al-Muallim'de mi? Gel ulan köpek. Klon.
Ya her boku yapıyorsun. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya. Hadi vurun. Çek lan. Köpek. Çek lan elini kolunu. Yaşlı bunak. Vurdum. Hadi bakayım. Ya şerefsiz.
Have you any final words?
Hayal oyun oynattı bize ya.
You lied to me.
Gel lan karşıma.
Called Robert's goal foul when all along it was yours as well.
I've never been much good at sharing.
You won't succeed. Others will find the strength to stand against you.
And this is why so long as men maintain free will, there can be no peace.
I killed the last man who spoke as such.
Bold words, boy. But just words.
Then let me go. I'll put words into action.
<laughs>
Tell me, Master, why did you not make me like the other assassins? Why allow me to retain my mind?
Hadi bakalım, beni o hançerle bıçakladığın gün bittin oğlum sen zaten.
Who you are and what you do are twined too tight together.
Yiyorsa şimdi gel hadi bakalım.
To rob you of one would have deprived me of the other.
Son bir dans.
And those Templars had to die.
Al muhallim.
<sighs> But the truth is, I did try. In my study, when I showed you the treasure. But you are not like the others. You saw through the illusion.
Illusion?
<laughs> That's all it's ever done. This Templar treasure, this piece of Eden, this word of God.
Do you understand now? The Red Sea was never parted. Water never turned to wine. It was not the machinations of Eris that spawned the Trojan War, but this!
Oğlum senin kelleni koparıp halka göstereceğim lan inat.
Illusions! All of them!
What you plan is no less an illusion. To force men to follow you against their will.
Is it any less real than the phantoms the Saracens and Crusaders follow now? Those craven gods who retreat from this world that men might slaughter one another in their names? They live amongst an illusion already. I'm simply giving them another, one that demands less blood.
Ya konuşana hadi gel çık karşıma ya. Korkak herif.
At least they choose these phantoms.
Or do they? Aside from the occasional convert or heretic?
It isn't right.
Ah, and now logic has left you. In its place you embrace emotion. I am disappointed.
What's to be done then?
You will not follow me, and I cannot compel you.
And you refuse to give up this evil scheme.
It seems then we are at an impasse.
No, we are at an end.
<sighs> I will miss you, Altair. You were my very best student.
Hadi bakalım. Son bir dans. Çok güzel usta ama beceriksizsin.
Blind, Altair. Blind is all you've ever been. All you'll ever be.
Nerede var lan? Ya şerefsizin özel güçleri var ya. Böyle oynanır mı lan bu oyun? Buradan nereye gideceğim ben bir alt anlamadım ya. Aşağıdaymış. Vay vay vay, gel bakayım köpek. Çek lan elini kolunu. Allah'ım yine tepeye gitmiş ya. Ya bu şerefsizin özel güçleri var. Bizde hiçbir şey yok. Ben nerede? Ha şurada aşağıda.
My blade sees for me, Amual. It cuts through their heart.
Adam çılgın çıktı ya. Allah'ım yine mi aşağı inmiş ya? Ya aşağı bir yukarı. Şurada.
Yine yukarıda bir yerdedir o kesin. Aa aşağıdaymış, geliyor lan. Sinirlenmiş geliyor. Gel lan gel köpek. Yeter artık lan. Çok yaşlısın oğlum artık anla. Yaşlandın sen. Sen bu saatten sonra güçleri müçleri kullanamazsın sen. Ustama bak. Hey Allah'ım yarabbim. Vay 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 vay. Bir tane vurabildi lan. Helal olsun. Ye. Seni kendi bıçağınla öldürdüm köpek.
Impossible. The student does not defeat the teacher.
لا شيء واقع مطلق بل كل ممكن.
So it seems. You have won then. Go and claim your prize.
You held fire in your hand, old man. It should have been destroyed.
Destroy the only thing capable of ending the Crusades and creating true peace? Never.
Then I will.
We'll see about that. I applied my heart to know wisdom, and to know madness and folly. I perceived that this also was a chasing after wind, for in much wisdom is much grief,
Oğlum dünyanın her yerini gösteriyor lan.
and he that increaseth knowledge increaseth sorrow.
Nasıl bir şey bu? Lan bir Türkiye'de yok anasını satayım be. Türkiye'de gözükmüş ama. Abo.
Destroy it! Destroy it as you said you would.
I can't.
Oğlum Avustralya'da bile var lan.
Yes, you can, Altair, but you won't.
Bunlar tapınaklarını mı gösteriyor? Şeyleri galiba ya. Suikastçilerin yerlerini gösteriyor. Galiba. Abo.
We've got it.
What the hell was that?
Well?
We've got the map.
How many?
At least half a dozen.
We don't need them all.
We should assume some amount of decay. I can't imagine they'll all still be functioning.
Vay vay vay, büyük patron.
At least two appear to reside on land masses that no longer exist.
We'll dispatch teams to each site and determine viability. We only need one, after all.
Nasılsınız efendim?
What about the rest?
Sizin ben gelmişinizi geçmişinizi.
Collect them. Let's not leave anything to chance.
Çok doğru, evet.
Last thing we need is some damn survivor making trouble for us in the new world.
And the assassin?
We have what we need. Kill him.
Wait. You know how these things work. I doubt we'll be able to walk right in.
What's your point?
We might need him. His memories. I'd recommend we hold him until we have confirmation that there aren't any surprises waiting for us at the sites.
This is a waste of time.
You said it yourself. We shouldn't leave anything to chance.
Very well. Ensure we have no further need of him, then kill him.
Fine. Stop undermining my authority!
I just saved your ass.
Let's go. We've got a lot of work to do. Don't get too comfortable, Mr. Miles. We'll be back for you soon enough.
Ne yapacağız, yine mi uyuyacağız? Of.
What the hell is that?
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Şurada bir tek gidelim kapanmadan çabuk. Hayır. Kurtulamadım yine. Mapushanedeyiz. Hala.
Oh my God.
Oo, bunlar neymiş?
It looks like...
Bunlar bizim gördüğümüz semboller lan.
Is that blood? What the hell were they keeping here before me? And what happened to him? What does it mean, I wonder?
22-13 mü? Oyun bitti. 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 Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Oyun güzeldi. Oyun acayip güzeldi. Oyunun ikinci serisine zaten daha da güzelleşiyor. İkinci seri ama bayağı bir ara sonra oynarız. Çünkü arada başka serilere de girmeyi düşünüyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniyorum. Assassin's Creed serisinin finalini vermiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın efendim.